Evet Abdülbaki Hocam, bir Müslümanın tövbe etmesi veya etmemesi neye delalet eder, neye işaret eder?
Hocam bu soruya Kur'an-ı Kerim'de geçen Hazreti Adem'in kıssasıyla cevap verelim. Şimdi öncelikle şeytan aleyhillâne meleklerin başı olmakla beraber cin tayfasından idi. Cin tayfasından olduğundan dolayı nefis taşıyordu. Şeytanı şeytan yapan nefsidir. 18. sure olan Kehf suresinin 50. ayet-i kerimesinde Allah Zülcelal buyuruyor ki ve kâne minel cinni. O şeytan aleyhillâne cin tayfasından idi. İşte bundan dolayıdır ki meleklerin başı olmakla beraber ne yapmıştır? Allah Zülcelal'e isyan etmiştir. Bakıldığı zaman şimdi Allah Zülcelal 17. surenin 61. ayet-i kerimesinde de şöyle buyuruyor. Ve iz kulnâ lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Biz o meleklere Hazreti Adem'e secde edin dedik. Hepsi secde etti. İlla iblise. İblis hariç. Gale. Daha sonra da o şeytan aleyhilane Allahu Zülcelal'e küstahça şöyle cevap veriyor. Escudu limen halakta tinen. Ben senin çamurdan yarattığın bir varlığa mı secde edeceğim diyor. Gale. Daha sonra tekrar diyor. Eraeyteke hâzellezî kerremte aleyye. Sen bunu mu benden daha üstün tutuyorsun diyor şeytan aleyhilane. Ve in akharteni ila yevmil kıyameti la ahterikenne durriyetehu illa kalile. Bana kıyamete kadar izin ver. Ben onun neslinden gelen bütün herkesi ne yapacağım? Delalete götüreceğim diyor şeytan aleyhillane. Bakın şeytan aleyhillane günah işliyor, hata yapıyor, Rabbine tövbe etmiyor, şeytan olarak kalıyor. Yani Allah-u Zülcelal'in düşmanı olarak kalıyor. Bakıldığı zaman bir tarafta meleklerin başı olan şeytan aleyhillane Allah-u Zülcelal'e karşı hata yapıyor ama tövbe etmiyor, şeytan olarak kalıyor. Diğer taraftan da Hazreti Adem Aleyhisselam hata yapıyor, hatasını af için Rabbine ne yapıyor? İltica ediyor. Ya Rabbi sen affet diyor ve peygamber olarak kalıyor. İşte kişi dünyada günah işledikten sonra tövbe edip de kimin peşinden gidiyor? Tövbe etmemekle kimi takip ediyor? Bunun cevabını kişi kendi vicdanında vermesi lazımdır.